Dostlar, petler elimizde. Petlerle ilgili araştırmamızı yaptık. Sizlere bilinçlendirme videomuzu çektik. Evet dostlar, hype puanlaması, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi gelin videomuza geçelim. Ben dostlar, değerli Element Avcısı kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar dostlar. Abi pet ne? Abi plastik ne? İnanın branşım değil. Toplamıyorum işin doğrusu. Neden toplamıyorsunuz diye çoğu kişi soruyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, ben mermer işçisiyim. Hurda yapıyorum. Dışarılarda ek işe gidiyorum. Ne bileyim YouTube kanalı için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hayatıma pet de girerse, yani pet plastik girerse bu işin içinden çıkılmaz bir hal alacağım. Çünkü kendiniz de görüyorsunuz hayat mücadelemi. Vallahi zor. Şimdi bu sıcaklarda bir de pedi işin içine sokarsam işin içinden çıkamayacağımı kanaatindeyim arkadaşlar. Normalde pet aslında güzel para. Plastikten bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın pet apayrı bir olay. Petin kilogram fiyatı farklı, plastiğin kilogram fiyatı farklı. Bunu defalarca anlattık. Çok arkadaşlar soru var. Onun için bir tane bilinçlendirme videosu çekme kararı aldık. Petin plastiğin fiyatını öğrendik. İşte bir pet kaç gram? Biliyorsunuz pet çeşitleri çok fazla. İşte yarım litrelikleri, 1 litrelikleri, 2,5 litrelikleri, damacanaları, 5 litrelikleri. Bunların hepsinin gramajları farklı. Yani şöyle hesap edeceğiz. 1 kilo yapabilmemiz için kaç tane pet toplamamız gerekiyor? Bunu kabaca araştıracağız dostlar. Bakacağız, ölçeceğiz, biçeceğiz. Tekrardan anlatayım arkadaşlar. Pet ve plastik farklı olaydır arkadaşlar. Pet, şöyle en basit pedi tanımanın size yolunu göstereceğim. Şöyle bir pet aldım. Bakın arkadaşlar. Şu görüyor musunuz noktayı? Normalde petlerin hepsi küçük bir noktadan doğar arkadaşlar. Yani küçük bir noktadan şişer ve bu pet halini alır. Bakın ortası nokta, kenarları yıldızı görürseniz arkadaşlar bu bir pettir. Yani üzerinde de yazar aslında normal şartlarda ama biliyorsunuz pedin geri dönüşüm olayındaki biliyorsunuz geri dönüşüm işareti içerisinde ya pet yazar ya da bir yazar arkadaşlar. Geri dönüşüm işaretleri oluyor ya, bilgilendirme işaretleri. Onun içerisinde bir yazar. Daha güzel kapsamlı gösterebileceğim bir şey var mı? Gel. Arkadaşlar markalar gerçekten reklamını yapmadım size. Şu peti okuyabiliyor musun?
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar, PET yazıyor altında. İçinde de bir numarası yazıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz PET anlamına geliyor. Tekrardan bunu anlatayım. Bakın bu da nokta. Gördüğünüz gibi küçük bir noktadan şişerek bu gördüğünüz marka göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Anlayış göstermenizi umuyorum. Niye markaları sökmedin diye sorarsanız, yani aşağı yukarı renklerinden hangi marka olduğunu çözün diyerekten açmadım. Sökmedim daha doğrusu. Ne yapalım? Şimdi plastiğe bakalım arkadaşlar. Bu da gördüğünüz herhangi bir demet, işte, bütün kadınların bildiği mutfaklarında veya çamaşırlarında kullandığı bir madde. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz plastik grubunda PD girmez. Neye girmez? Hemen arkasını kaldırıyorum. Bak. Bu bildiğiniz kalıba basılmış plastiktir. Yani burada herhangi bir şişme noktası yoktur dostlar. Yani bir kalıbı vardır. Bu kalıbın içerisine girer ve o kalıbın içerisinde şekillenir. Bunlar ise plastik grubuna gidiyor dostlar. Bunun fiyatı ve bunun fiyatı çok farklı arkadaşlar. Bunun fiyatı, fiyatlara gelelim. Arkadaşlar 5-6 lira bandında fiyatları var plastiğin. Sert plastik, yumuşak plastik, bunlarda da ayrım var ama şu şekilde bütün plastikleri topladığınızda 5-6 lira seviyesinden satışı var. Eğer PET alırsanız, sadece PET biriktirseniz, şu anki güncel fiyatı net bilgi yok çünkü herkesin bir aldığı fiyat var ama genel ortalamayı söylüyorum. 8'e de alan var, 13'e de alan var arkadaşlar. Ama benim araştırdığım kadarıyla 11-12 bandında petler. Toplayın abi, pet gerçekten benim dikkatimi çekti. Ya toplasak mı, ne yapsak? Evet, pedi şöyle reklamını da kaldıralım dostlar.
Pedi toplamamız için öğütmemiz lazım bizim yani.
Aslında öğütme makinesi olsa çok pahalı arkadaşlar. Öğütme makinesi olsa bunu ben toplarım. Ama bakıyorum abi, 200.000 TL seviyelerinde öğütme makineleri var. Tabii bunun daha düşükleri vardır, ikinci elleri vardır ama bir de evinizde sanayi tipi elektriğin de olması lazım. Bizde var mı? Yok.
Yok.
380'le çalışan makineler. Evet, PET çok hafif bir madde. Hemen gelmiş yarım litrelik bir pede bir gramaj alalım arkadaşlar. Bilmiyorum ama inanılmaz hafif. Bakalım tartacak mı? Kaç gram geldi Mesut?
11.
11 gram. Yani aşağı yukarı benim şöyle hesabıma göre yaklaşık olarak 80 tane falan bulursak 1 kilo, 80-90 tane bulduğumuz zaman 1 kilo yapıyor. Bunu nasıl presleyeriz diye sorular var. Arkadaşlar bunu preslemenin yolu şu metot var. Kapağı biraz açıyorsunuz. Açtıktan sonra Yani en güzel presleme bu ama her birini böyle uğraşamazsınız. Yani bunun için gerçekten pet toplanmamasındaki bir numaralı sebep hacmi büyük, ağırlığı yok arkadaşlar. Hacim büyük ama ağırlık yok. Bir çuvala tıka basa dolduruyorsunuz arkadaşlar. 2 kilo 3 kilo geliyor. Bu da çok büyük dert. O yüzden kırma makinesi şart bu işlerde. Yapacak bir şey yok. Evet, diğer şeylere gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Hepsinde aynı model. Nokta noktalanan şişme. Bu kalıbın içerisine şişiyor ve pedi oluşturuyor. Reklam yapmıyorum. Sadece hangi şişeler olduğunu bilin diyerekten yapıyorum. Bu 2,5 litrelik bir meşrubat şişesi, kola şişesi. Kaç grammış? Gel bakalım Mesut. Azıcık içerisinde süt damlaları kalmış. Haydi bakalım. Bu kaç gram?
52 gram.
52 gram. 52 gram. Nasıl 52 gram ya? Bu kadar var mı ya? Tekrar sıfırlayacağım. 50 gram var mıdır? Allah Allah. Bir daha sıfırlayacağım. Bizim tartım bozuk la. 50 gram var mı bu?
Koy bakalım bir daha. İşte abi.
Vallahi 52 gram. Enteresan. Vallahi tartıdan şüphelendim. Şu arkandaki demir topu verir misin? İki. Heh, ver.
Şunu mu?
Ya ben bunun 52 gram geldiğine <laughs> vallahi şaşırdım. Arkadaşlar 532 gram. 34 gram. Yok 34 gram işte.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tartımız doğru.
<laughs> Tartımız doğru. 52 gram. Yani aşağı yukarı 20 tane bundan buldum 1 kilo dostum.
Yani.
Ve yol kenarlarında da dolu. Kilogram fiyatı 12 lira arkadaşlar. Şu şekilde bakın arkadaşlar, enerji çiçekleri var. Böyle tatsız tuzsuz sıvılar var biliyorsunuz. Şu ağzı emzikli. Kaç grammış abi? Hemen atıyorum. Mesut 27 gram.
27 gram.
Hemen kabaca gösterelim arkadaşlar. Hemen şöyle reklam göndermeden. Bu 2,5 litresi. Başka bir. Bu da 52 gram.
Bu da 52.
Hemen şeye geçelim. Arkadaşlar 5 litrelik büyük petler. Hemen 5 litreye koyalım. Bakalım. Kaç gram?
66.
66 gram. Şu şekilde şalgam suları, kapları. Bunlar da pet grubuna giriyor. Hemen şöyle reklamını göstermeden. Kaç gram? 34 gram.
34.
Yani toplasanız kilogram yapacak değil mi?
Tabii canım.
Arkadaşlar bizim bölgemize özel. Bunun reklamını yaparım abi. Bizim Denizli bölgesine ait gazozumuz. Bu da kaç?
44.
44 gram 2 litrelik. Şöyle kaç litre? 1 litrelik en çok bulunabilen litreli kola. Kaç gram?
34.
Arkadaşlar bu şekilde deterjan kapları var. Bakın. Bunlar da pet grubuna girer.
Bunu tartmıyorum. Bunun içinde şey var. Tekrar yarım litreliğe tekrardan bakalım dostlar. Bu da 11 gram falan gelmişti. 11-12 gram arasında değişiyor. Evet, bu 13 gram. Peki kantarda 1-2 gramlık ya da 1 gramlık fark oluşabilir. Ona yapacak bir şey yok. Başka bir markanın pet şişesine koyalım. Kaç gram Mesut? 5 litre 63 gram.
63.
Evet arkadaşlar, sıra geldi damacanaya arkadaşlar. Damacana. Bunlar biraz daha iyi para. Mesut, damacanayı bir ölçer misin? Orada çıktı. 100 gram var mı?
80
800 gram. Pardon. Ne 100 gramı ya?
yapar ya. Yani 800 gram.
1 kilo var mı diye soracaktım.
Yani pardon.
Yani 1 kilodan 200 gram eksik. Bunları da toplayabilirsiniz. Hemen gelin. Evet, petleri plastiklere ayırmaya başladığımız gibi. Arkadaşlar bunlar yoğurt kovaları. Bakın gördüğünüz gibi bunlar pet grubuna girmezler. Peki bu girer mi? Evet, bu girer. Bakın arkadaşlar, noktadan şişmiş. Bu girer. Plastikler arkadaşlar 6 lira. Dondurma kapları, yoğurt kapları, her şey sert plastik. Arkadaşlar 5-6 lira. 6 lira bandından satışınızı yapabilirsiniz. PET 12 lira. Gramajları da aşağı yukarı göstermeye çalıştım. Demek ki 12-13 kilo, yani 60, ben bir yerde okumuştum. 68 tanesi 1 kilo geliyormuş PET'te. Toplanır aslında ya Mesut.
Yani.
Zaten alüminyum kutuyla aşağı yukarı aynı.
Aynı.
Kafamda soru işaretleri.
Biz bunu bir öğütme makinesini
Bunu bir araştırıyoruz. Bu konu hakkında, petler konusu hakkında bir araştırma yapıyoruz. Gerçekten ben çok yüzlercesini, 100 tane bulduğunuz zaman 1 kilo yaptığını sanıyorum. Ama bu gramajlar fena gramajlar değil. Arkadaşlar petleri listemize alalım. Bir çalışma yapalım. Bizi kurtaracak mı? Buraya gelenler kaçtan alacak? İşte yol masraflarını falan hesap edelim. Uygun lan. Ben toplayabilirim.
yani.
Bu paraya toplarım. Evet dostlar. Plastik konusunda ise size verebileceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Zaten bu kadar bilmeniz bile yeterli sizler için. Daha bunun daha çeşitleri var. İşte pima penlerin plastikleri farklı. İşte boru plastikleri farklı. Bir sürü şeyler var. Daha değişikleri var. Bizim bilmemiz gereken kabaca. Çünkü ben profesyonel bir plastik toplayıcısı değilim ama kabaca bilgilenin diye öğrendim. Tekrar söylüyorum. Plastik 6 lira bantlarında, pet ise 11-12 bantlarında satışı yapılıyor. Toplayıp bütçenize ek gelir oluşturabilirsiniz. Bir bilinçlendirme videomuzda bu kadar olsun. İnşallah başka konularla tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın dostlar.